Paper Plane'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle erkek tipi kelliğin e, neden oluştuğuna dair birkaç video çekeceğim. Yani bir, bir video çekeceğim aslında. Birkaç bilgi vereceğim. Ve e, bu bilgilerin sizin için çok e, yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi e, erkek tipi kelleşme aslında çoğu erkekte göreceğiniz gibi e, şu saçın şu kısımlarında açılmalar olur ve genelde şu e, tepe kısmında kelleşme gerçekleşir. Bu kelleşmenin açı, yani saçlar açıldıkça daha sonra bir bildiğimiz, herkesin bildiği şekilde bir tane kellik e, ortaya çıkar. Buna da male pattern baldness deniyor. Erkek tipi kelleşme deniyor. E, tam Türkçesini bilmiyorum ama erkek tipi kelleşme diye çevirdim ben. Şimdi bunun olmasının sebepleri eskiden şöyle düşünüldü. Genetik işte derler e, ya da e, erkeklerde bulunan hormonun, erkeklik hormonunun e, çok fazla olması sebebiyle D H T'nin çok fazla olması sebebiyle e, saç kökleri büzüşür ve e, artık kendini dışarı bırakır ya da e, çok fazla olması kan dolaşımını çok arttırır, çok fazla olması kan dolaşımını çok azaltır gibi gibi bir sürü tahminler vardı. E, ama işte bunların hiçbiri gerçek değildi. E, bunun gerçek olduğunu e, daha kanıtlanmadığı için ben de e, bir araştırmaya girmeye karar verdim. Bu e, en çok kabul gören neymiş onu bir öğreneyim de sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi en çok kabul gören şey şuymuş arkadaşlar. Ben e, bunu aslında kendim bir gün banyo yaparken fark ettim. Bunu bir iki üç gün önce fark ettim. E, bildiğiniz gibi erkeklerle kadınların bedensel olarak, fiziksel olarak e, çok fazla farklılıkları var. Bunlardan birisi de kas kütlemiz. E, bir ins-, bireylerin kendi ortalama kas kütleleri diyelim. Şimdi erkeklerde e, alt vücut kadınlara göre yüzde elli miktarda, yüzde elli altı, elli elli altı arası miktarda daha güçlü, kuvvetli oluyor. Yani kadınlarda yüzde otuz üçlük bir e, düşüklük var diyelim. Kadınlar erkeklere göre alt vücutu olarak yüzde otuz üç miktarda daha az kas oranına sahip. E, peki bunun e, bizimle konumuza ne alakası var? Sonuçta alt vücut dedik buna. Şimdi önemli olan alt vücut değil tabii ki de üst vücut benim teorimde. Çünkü üst vücutta erkeklerin e, kadınlardan yüzde elli altı ile altmış arasında fazla bir e, kas kütlesi var. Peki bu ne demek? Yani diğer türlü bakarsanız da kadınların yüzde kırk oranında erkeklerden daha güçsüz olduğu. E, güç, güç demeyelim buna da kas oranı olarak düşüklük diyelim. Yani üst vücut gücü olarak, strength olarak, güç olarak e, erkekler daha güçlü. Bu zaten common knowledge, yani bayağı bütün e, zaten bunların linklerini aşağıda bırakırım araştırmaların. Oradan e, bakıp öğrenebilirsiniz.
Şimdi ben e, geçen banyo yaparken fark ettim ki ben saçımı böyle yıkıyorum ama e, herkes der ki işte saçınızı e, makya- şey yapın, makyaj yapın. <laughs> Saçınıza e, masaj yapın derler. Ben de masaj yapıyordum. Ulan de, birdenbire başım ağrıdı. Dedim ki başım niye bu kadar çok ağrıdı ki benim dedim. Ondan sonra işte düşündüm. E, galiba ben çok bastırıyorum saçıma dedim. E, sonra da dedim ki ulan çok bastırdığım için saç tellerimin köklerimi kırılıyor falan diye düşündüm. E, bu çok mantıklı geldi çünkü şimdi erkeklerin e, gücü yüzde elli ve altmış arasında daha yüksek olduğu için ortalama bir kadınla ortalama bir erkek için bahsediyorum bunu. Daha fazla olduğu için e, biz bunu karar veremiyoruz. Hani e, erkekler olarak güç oranımızı bazen tutturamıyoruz. Yani şimdi bir kadın saçına tam gücüyle bastırırsa şu, şu şekilde, bir erkek de saçına tam gücüyle bastırırsa, ortalama bir kadın ve erkekten bahsediyorum. Sportmen, e, ikisi de sportmense eşit derece spor yapmaları gerekiyor falan filan gibi işte. E, bu durumda erkek saç köküsüne, köküne, köküsüne, <laughs> köküne daha fazla e, basınç uyguluyor. Bu basınç da bir kötü dönüş veriyor tabii ki de. Saç kökleri çok narin şeyler. Üstelik ıslakken e, saç köklerinin inceldiğine dair, e, incelmek demez de e, kırılganlaştığına dair çok fazla araştırma var. Bunların da linkini açıklama kısmında vereceğim tabii ki de. Oraya gidip bakabilirsiniz. Şimdi e, şimdi erkekler olarak çok fazla güç uyguladığımız için, kadınlarda o kadar fazla güç uygulayamadıkları için erkekler e, saçlarını yıkarken her zaman böyle bastırıp bastırıp saçlarını döküyorlar. Peki bunun gerçekliği nedir? Ee, yani şimdi diğer oran olaylara baktığımız zaman, D H T falan filana baktığımız zaman eğer sorun D H T'de olsaydı, D H T, e, D H T hormonunda olsaydı şimdiye kadar hormonların e, dizginleyen bazı ilaçlar var. Biliyorsunuz şeker hastaları da bu e, ilaçlardan kullanıyorlar. Hatta iğneler vuruyorlar falan. E, bu ilaçlar sayesinde bu oranı sabitleyebilirdik. Ama bu böyle gözükmüyor. Çünkü siz ne kadar o oranı sabitlemeye çalışırsanız vücut tepki olarak daha farklı şekilde hormon üretip daha çok üretiyor. Ee, yani bir şekilde vücut sizi yeniyor. Peki bu e, ben buna karar nereden vardım? Yaklaşık bir buçuk aydır e, bir biyoksinin, biyoksin miydi? Biyoksindi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Biyoblast mıydı yoksa? İkisinden biri. Ee, onun strese karşı bir şampuanı vardı. Ben de aldım, kullandım ve saçlarım hiçbir şekilde değişmedi. Dökülmesi durmadı. Aynı şekilde devam etti bir buçuk ay falan. Ondan sonra doktora gittim. Doktor işte e, ilaçlar verdi. Şimdi onlara geçtim. Bayağı zaman oldu e, bu bahsettiğim konudan. Ve ben uzun zamandır böyle ilaçlar kullanıyorum. Saç dökülmesini engelleyecek şampuanlar, ilaçlar kullanıyorum. E, ama hiç faydasını görmedim.
Ben de dedim ki o zaman artık ben saçımı yıka- e, yıkarken çok daha nazik davranayım. Geçen gün fark ettim bunu da. Böyle saçıma çok bastırarak şey yaptığım için. E, dedim herhalde bastırmaktan dolayı oluyor. Kafam da ağrıyordu zaten. Ondan sonra e, aradan üç gün geçti ve her tarafımdan kıl çıkmaya başladı arkadaşlar. Ben normalde köseyim. E, birdenbire sakalım bu kadar uzadı. Yani göğsüm kıllandı. İnanamadım, dedim ne oluyor yani, hani ben saçıma bastırmamaya başladım. Niye her tarafım kıllandı benim? Böyle enteresan şeyler oldu. Saçım e, kısaydı benim, çok uzadı gördüğünüz gibi. Ya böyle enteresan şeyler oldu ve ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, onun dışında söyleyecek bir, pek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.